Merhaba arkadaşlar. Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk son hızıyla devam ediyor. dört çarpı dört L G S Matematik dört soru dört çözüm serimizin e, mata-, e, mozaik intro denemesi beş numara başlıyoruz. Birinci bölüm ilk dört soru. Birinci sorudayız. Tüm sıraların tek kişilik olduğu bir okulda sekizinci sınıf öğrencileri okul numaralarının asal çarpanlarını küçükten büyüğe doğru sıralayarak doğal sayılar oluşturmuşlardır. Oluşturdukları sayıları kendi sıralarına yapıştırarak sıralarını numaralandır-, numaralandırmışlardır. Örnek doksan numara iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Demek ki iki, üç, üç, beş olmak zorundaymış. Şimdi bakalım. seksen dört numarası. Bunu ne yapalım? Hemen asal çarpanlarına ayıralım. seksen dört eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı yedidir. Dolayısıyla iki, iki, üç, yedi. Yani aradığımız cevap B şıkkıdır arkadaşlar. İkinci sorudayız. Aşağıda verilen tabloda bir okuldaki öğrencilerin sınıflara göre dağılımı verilmiştir. Bu okuldan rastgele seçilen bir öğrenci yedinci sınıfta sınıfa gitme olasılığı sekizinci sınıfa gitme olasılığından daha fazladır. Demek ki Y doksandan büyüktür. Başka altıncı sınıfa gitme olasılığından daha azdır. Yani Y küçüktür X'tir. E, toplam mevcut üç yüz doksan olan bu okulda yedinci sınıflarda bulunan öğrenci sayısı en fazla kaçtır demiş. Hemen bakalım. E, yüz on ile doksanı topladığımda iki yüz ediyor. Demek ki okulun mevcudu üç yüz doksanmış. Çıkarırsam yüz doksan kalır. E o zaman X Y'den fazlaydı. Demek ki ben yüz doksan iki parçaya bölmem lazım. Şöyle bölelim. yüz doksan. İki sayının toplamı olacak. doksan beş doksan beş olsa eşit olur. Demek ki bir grup doksan dört, bir grup doksan altı olmalıdır. Yani doksan dörde biz Y diyoruz. doksan altıya da X diyoruz. Demek ki o zaman bizim yedinci sınıflarda olan öğrenci sayısı en fazla doksan dört olacaktır. Aradığımız cevap D şıkkıdır.
Üçüncü soru, aşağıda bir fidanın boyunun yıllara göre değişimini vermişler. Başlangıçta altmış iki santimetre olan, e, fidanımız her sene artı on dört santimetre artar, artıyor. E, bu durumda altmış iki, yetmiş altı, doksan, yüz dört. Ha, o zaman bizim x yani fidanın boyu zamana göre değişimi nasıl olmalıdır? on dört T, yani T burada yıl olarak vermiş, artı başlangıç uzunluğumuz altmış iki olmalıdır. Yani aradığımız cevap D şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü soru, aşağıda Mehmet'in evinin okula ve kütüphaneye olan uzaklıkları metre cinsinden verilmiş. Peki ne diyor? Mehmet'in evi okula kütüphaneden daha yakın ve x değeri bir doğal sayıdır. Ha, ev okula daha yakın. Demek ki dört x eksi otuz üç x artı elliden küçük olmalıdır. Buna göre Mehmet'in evinin okula olan uzaklığı en fazla kaç metredir demiş. Hemen başlayalım. Demiştik e, okulun mesafesi dört x eksi otuz küçüktür. Kütüphanenin mesafesi üç x artı elli. X'leri bir tarafa aldığımızda dört x eksi üç x yani x kalır. Küçüktür. elli, peki o eksi otuz karşıya attığımızda da artı otuz olacaktır. E, elli artı otuzdan seksen eder. Demek ki x'in değeri seksenden küçük olmalıymış. Peki bize e, en uzak e, olduğu durumu soruyor. O zaman dört x eksi otuzu, o zaman x yerine ben ne koymam lazım? En fazla yetmiş dokuz koymam lazım. O zaman dört çarpı yetmiş dokuz eksi otuz diyorum. Eşittir. E dört kere yetmiş dokuz üç yüz on altı ediyor. Eksi otuzdan o da eşittir iki yüz seksen altı. Yani aradığımız cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Evet, böylece ilk dört sorumuzu tamamladık. Devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.